Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu beden ama bu sefer eser bedene, araç olarak bedene, e, kitabın beden tarihi, bu kitabın üçüncü bölümün son kısmına e, geldik. Aslında oraya gelmedik. Arada bölümler var ama oralara atladım ben. Sebebi var. Yani e, kitabın önemsediği türden benim çok fazla E, dikkate değer bulduğum kısımlar değil. Yani belki de oraları biz konuştuk da hatta birkaç cümleyle de olsa ifade ettik ama son kısım bir noktada e, önemli diye düşünüyorum. Özellikle o araç beden, eser beden son kısmın üçüncü bölüm başlığı e, bakan arkadaşlarımız için söylüyorum. Gerek Zoom'da gerekse de YouTube'da takip eden arkadaşlar için bunu söylemekte fayda var. Hani bu noktada bizim E, beden e, çalışmaları, e, insan bedeni üzerinde sanat, düşünce ve insanlığın bedeni görme ya da görünen beden ya da işte e, imgeselde, simgeselde insanların e, algısında ve düşüncesinde ortaya çıkan bedenin e, geldiğimiz noktadaki durumu nedir? Yani yaşanılan, hissedilen, duyulan, düşünülen insan bedeni. Burada e, ben son cümleyle başlamak istiyorum müsaadenizle. Son cümle aslında çok etkili ve ben bayağı da e, önemli bir bölüm önemsedim. Bir bölümün başlığı da hani son bölümün küçük başlığı olarak da geçmiş. As- aslında özetleyen de bir cümle. Oradan biraz e, ilerlemek istiyorum. Diyor ki hani bakan arkadaşlarımız görmüştür. Artık e, ruh e, değil e, esas olan ya da zihin. E, günümüze doğru gelindikte ruh değil zaten adı zihin. E şimdi o zihnin bir önemi yok artık. Beden önemli. Yani görünen insan bedeni ruhun, tinin, zihnin ne derseniz deyin onların yerine geçmiş durumda. Tabi burada e, tüm sosyal medya, e, dizi, film sektörü, sinema özellikle e, düşünsel manada felsefi, sanatsal yoğunluklu sinema, e, büyük yönetmenlerden şimdiden kastederek söylüyorum. Bunların e, ve insan bedenine yaklaşması ya da insan bedeninin Bela sürekli söylediğim o artık e, bedenle konuşacak e, dediği şey, Deleuze'ün söylediği düşünce dünyası artık sinemadan ilerleyecek. Sinemada da aslında beden, en son konuştuğumuz film müzakeresinde Hatırlayın, seyreden, yazan, düşünen arkadaşlarımız hatırlayın. Neydi? Ee, Saç filmi, Tayfun Pirselimoğlu'nun. Yani insan bedeni aslında konuşuyor değil mi? Yüzler konuşuyor. El, yüz. Çok da biz orada çok durgun bir film izlemiyoruz aslında. Öyle zannediyoruz. Çünkü hareket, bir eylem e, olacaksa e, Pirselimoğlu gibi yönetmenler, Nuri Bilge Ceylan ekolüne yakın buluyorum. E, ya da işte Pelin Esmer, e, çok bunları birbirinden ayırt edemeyiz. E, farklılıkları ya da kendine has sinematografik e, özellikleri olsa da o Pirselimoğlu Saç filmindeki o durağanmış gibi gelen zamanın içerisindeki beden görünümleri, bedenin açığa çıkış biçimleri e, okuma anlamında çok hızlı aslında. Bedenler çok hızlı akıyor orada. Yüzler, hareketler değil mi? El e, bir noktada bize söylenen, e, söylenen belki burada tuhaf kaçar. Yani görüntülenen, e, görmemizle görüşümüze gelen, vizüelimizle virtüelleşen bir noktada aslında insan bedeni, canlanan beden konuşmaktadır. Gözüyle, kaşıyla, saçıyla, başıyla. Ve burada artık bir tinden, bir zihinden bahsetmek beden üzerinden. Beden artık ruh bedenleşmiş, tin cisimleşmiş, bedenleşmiş. Onun onun bizzat açığa çıktığı bir mecra. O onu şöyle bir film üzerinden daha belki somut düşünebilirsiniz diye örneği verdim. Kitapta öyle bir örnek yok da. Hani kitabın e, aslında geldiği nokta e, bin dokuz yüz o öncesinde Baudelaire'in bin dokuz yüzler öncesinde bin dokuz yüz altmış, yetmiş, seksenli yıllarda mesela Baudelaire'in şiirindeki e, beden, insan bedeni, işte bir noktada dendi e, sanat dedikleri o şiirde, Baudelaire şiirinde açığa çıkan bir noktada. Öte taraftan e, bin dokuz yüz onlar sonrasında, bin dokuz yüzler sonrasında e, Dadaizm sonrası yine ellilerden sonra yeni Dadaizm e, gibi e, sanat akımları, bedenin sanatsal bir performans olarak, performans sanatında bedenin sergilenmesi, bedenle ilgili hatta yeni Dadaistlerin bir kısmının mesela e, o kadar çok incelemeye gittikleri, insan dışkısı üzerinden sanata doğru evrildikleri e, çok açık bir şekilde ortada olduğu için beden ve bedenle ilgili tüm üretim bir çeşit sanatsal yaratılma. O öteki taraftan hayatın, insan bedeni mevzu bahis, en önemli mevzu bahis olunca o noktada hayatın sanatın merkezine geçiyor olması, hayat ve insan bedeninin e, temelde e, hem felsefi hem sanatsal çalışmaların merkezine yerleşiyor olması e, gerçekten bizim dikkatimizi çekmesi lazım. Bu geçmişte böyle miydi? Yani edebi eserlerde görünen, tırnak içinde yani anlatılan kastettiğim, romanlarda mesela bir Balzac'ın, bir Dostoyevski'nin, Faulkner'ın, James Joyce'un vesaire tüm yüksek düzey edebiyat metinlerinin e, mesela romanlardan örnek verdik. O romancıların romanlarından e, romanlarında anlatan e, hem içsel hem dış görünüşüyle insan bedeninin açığa çıkardığı şey neydi? Mesela edebiyat, kelime, kelime, söz, söz, insan ruhu. Yani bir tinsellik ya da bir zihinsellik hala akışta devam ediyor. Ama insan bedeni muhayyile de var ve muhayyileyi, insan muhayyilesini, hayal dünyasını dolayısıyla algısal ya da işte bir yönüyle e, imgesel olanın düşünceyi açığa çıkarttığı belirli bir olay örgüsü içerisinde. O edebi metinlerde geçen, öyküde geçen ya da modern şiire doğru Whitman ve sonrasındaki şairlerde, Yeats'ta mesela, ya mesela. Şimdi o insan Baudelaire'e geldiğimizde neye, beden artık e, neye dönüştü? Bunun izini sürdüğümüzde bir taraftan sanatta, değil mi? E, bir taraftan işte bunu resim sanatında da sadece şiirde değil e, gördüğümüzde e, bambaşka noktalara evrildiğini, özellikle dışa vurumculukta mesela kitapta da biraz bahsetmiş. Şimdi bunların çok belki de kitapta bir, bir küçük eleştirimiz olabilir mi kitaba bilmiyorum. Yani biraz çekinerek de ifade ediyorum ama sonuçta orada o okuyan arkadaşlar bir eksiklik olduğunu belki fark etmişsinizdir. Bana göre o kısımlar genişletilmeliydi. O spor, beden spor falan filan, o popüler kitlesel olandaki beden değil de biraz daha düşünen, e, sanat ve felsefede geleceği de yönlendiren etkili, kült olan e, hem şair hem ressam hem düşünürler hem akımlar hem sinema bağlamında çok daha geniş insan bedeni çalışmaları yapılabilirdi. Yani bu belki de son cilt e, büyük oranda bunlarla ilgili olmalı. Ama Dadaizm işte ne bileyim dışa vurumculuk ya da işte resimde insan görüntüleri, insan portrelerindeki insan ifadelerinin özellikle dışa vurumcu manada içsel ifadelerin dışsal tezahürleri aslında bedene dışa çıkıyor, bedene çıkıyor. Bunun bir yönü de şiirde, belki de sinemada da büyük oranda bu etkileşimin devam ettiğini söyleyebiliriz ki öyle zaten. Belki de biraz e, orada fazla oldu, onu kaldıralım. Öyle oldu zaten. Sinemada da oldu. Ki sinemanın mahiyeti belki de hmm, yapısı itibariyle E, insanın görünen yüzü, görünen hareketleri, davranış, performansı, hani ben onu klasik Hollywood ana akım sinemasının oyunculuk e, noktasında ifade etmek istemiyorum. Oraya, o, o başka bir nokta. O benim esas vurgulamak istediğim e, hani Pir Selimoğlu'ndan örnek verdim. Son konuştuğumuz film olduğu için. Daha belki de usta yönetmenler üzerinden hepsinden söylenebilir. Hani Bergman'ın filmlerini hatırlarsak Tarkovski'nin ya da Kurosawa'nın tüm o temel işte Bresson'un e, el, yüz, hareket, beden değil mi? Ortaya çıkış biçimlerine bir bakın, baktığımızda gördüğümüz bedenle anlatılan insan değil mi? Bedene dönüşen insan daha ağırlıklı ve yirminci yüzyılın bu bir, bir, bir taraftan işte e, pratik olarak hemen direkt materyalizme kayma gibi bir şey düşünülebilir ama <clears throat> ben o noktada kitapta da birkaç cümle gördüm ama o da çok e, şey gelmedi bana. Hani bunu meta, materyalist bir çerçeveye yerleştirmek anlamlı gelmedi. Çünkü insan bedeni de e, hani biz Fichte, Berkeley e, ve Bergson gibi filozoflar düşünecek olursak her şey algıysa, algıda insan şuuruysa, insan şuuru dışarıda ne gördüğü değil, kendinde o görüntüyü oluşturuyor. Ama dışarıdaki nesnel dünya, objektif dünya, evet insan bedeni bunu etkiliyor, oradan geliyor görüntü ama sonuç itibariyle kurduğumuz insan, e, zihnimizde gördüğümüz insan dış dünyadaki atomların bir görüntüsü değil, değil mi? Yani atomların oluşturduğu moleküler yapının o ceset bedenin görüntüsü değil. Biz onun mesela bak gö- baktığımızda gördüğümüz sinemadaki o e, filmlerde gördüğümüz mesela e, veyahut da televizyonda gördüğümüz insanların ya da Instagram'ı açtığımızda izlediğimiz veya işte TikTok'ta şurada izlenilen insan görüntüleri sadece orada akan görüntü değil. Bizim zihnimizin ona verdiği anlamla ortak anlam belki onun hala bir arkaik ta gerilere kadar giden bir arkaik genetik yapısı var bize gelen, dilden gelen, yine edebiyatın ve şiirin, resmin yine etkilediği bir e, konsensus var. Dil üzerinden toplumsal, tarihsel akış var. Onun devamı olanla birleşiyor aslında. Hani burada evet e, meselenin kitapta vurgulanan, bu bedenin tarihi üçüncü ciltte vurgulanan o son kısımda kız, e, belki de ruhun, insan ruhun tırnak içinde, insan zihninin, insan bilincinin, insanın içsel ifadelerinin e, dışta, bedende ortaya çıkması, bedende görülmesi şeklinde hani bedenleşmesi, onun bir şu et parçası ya da saç ya da işte tırnak, kemik parçası olarak algılanması, anlaşılması, görünmesi değil de e, daha ziyade e, bedensel olarak ifadelendirilmesi anlıyorum ben. Hani bu doğru. E, diğer türlü bunun bir materyal olarak ele alındığı şekline e, düşünmüyorum. Hani e, edebiyatta anlatılan, hani kelimelerle ifade edilen insan bedeni de as, bir noktada onun da bir materyali var. Hatta yazıdaki varlık, zihindeki hayali varlık, bizim algımızdaki algısal varlık, imgesel varlık, hani bunların da varlık katmanları olarak görülebileceği için, ben öyle gördüğüm için hatta bir noktada dıştaki görünen işte nesnel e, gerçeklik sadece kendi gerçekliği olarak nesnelliğe e, izafe edilecek bir gerçeklik olarak görmüyorum açıkçası. Yani biz şimdi e, geldiğimiz noktada baklava dilimli göbekli bir erkek, doksan altmış doksan ölçütlerinde bir kadın mesela diyelim ki bu ne nereye geldik? Hani bu aslında e, bizim imgeselimizde, hayalimizde olan bir e, bir şey olarak mı var, yoksa dış gerçeklikteki bir gerçeklik olarak biz onu algıladığımız için mi onu öyle imgeliyoruz te, denirse e, imgeden dış gerçekliğe gittiğimizi ifade etmek durumundayım. Yani benim en azından kabule yakın durduğum görüş bu çerçevededir. Yani maddeden e, zihne akış değil, zihinden maddeye akışın daha etkin faal olduğu kanaati e, bende hakim. Yani bu noktada o, oluştu, oluşan algı bazen işte e, değişik örneklerle bu temellendiriliyor. Hani e, şimdi bir kıyafet giyiyorsun, çok güzel geliyor. otuz sene sonra o kıyafetler demode oluyor. Onu çok çirkin buluyorsun. Bu neyle alakalı? Değişen algıyla. O materyal aynı materyal. Senin algın onu imgeleme biçimin değişmiş. Senin onu zihninin algılama şekli değişmiş. Ona atfettiğin e, güzellik yargısı değişmiş. Bir, bir noktada o güzellik yargısını oluşturan şey içsel bir etkileşimle dış dünyayla ortaya çıkıyor olsa da ama bunda etkili olanın senin onu tanımladığın, senin onu ölçülendirdiğin, senin ona baktığın mesafeyle ya da onu gördüğün şekliyle, biçimiyle zihninde beliren imgeseli e, esas almamız gerektiği kanaatindeyim. Hani bu konuda e, şunu söylemek biraz zor. Yani ifade edebilecek miyim bilmiyorum. Hani şunu söylemek biraz zor. Dışarıdaki nesnel gerçeklik e, olarak beden, insan bedeni mi burada çok belirleyici? Yoksa <coughs> Bir kültürel e, bütünlük olarak zihnimizde bir bütün beden imgesi, algısı mı daha önemli? İkinci söylediğim elbette kanaatimce daha önemli. Hani bunu da e, tüm o e, yaklaşım biçimleri, insanların kabule yakın durdukları, bir yönüyle sanatsal, bir yönüyle işte burada ifade edilen araç beden, bir eylem olarak sanat, onda eylem olarak sanatın içerisinde insan bedeninin performansının sanata dönüşmesi, hani hareketlerin, ifadelerin, içsel ifadelerin hareket olarak, davranış, eylem olarak ifadelendirilmesi ki bunun da direkt bir tabloya, bir şiire e, dönüştürülmek yerine görüntüye yerleştirilmesi ve o görüntünün insan tarafından, o imajın algılandığında o etkileşimde bir sanatın ortaya çıkması ya da bir sanat ortamında sanat eserinin sanatsallığının geliştirilmesi gibi. Çok değişik uç örnekleri de var bunların tabii ki. Sanat tarihi, modern sanat gibi meselelere yakın olan arkadaşlar bu noktadaki tartışmaları hatırlayacaklardır. Hani modern sanat, çağdaş sanat mesela tartışmaları birazcık da bunlarla alakalı zaten. Yani bir sanat eseri mesela hangi ortamda ne şekilde o bulunduğunda, pozisyonunun, konumunun ne olduğunun e, görüldüğünde bir sanat eserine dönüşmesi mi acaba? Bir muzu bir sanatçının bir yere koyması onu sanat eseri yapar mı mesela? Gelinen noktada hayat, sanat ya da bedenin sanata dönüşmesindeki tartışma ya da işte diyelim ki birisi yere yatıyor, uzanıyor, kafasını kaldırıyor, şöyle bakıyor. Mesela atıyorum sanatçı onu bir hareketle, bir ifade biçimiyle, bedensel ifade biçimiyle bir yere yerleştiriyor bir insanı. Obje orada aslında sanatın nesnesi insan bedenine dönüşüyor. Doğru mu? Sanatın nesnesi, objesi insan bedenine dönüşmüşse o insan bedeninin taşıdığı sanatsal anlam da aslında bedenin ortaya çıkaracağı ifadenin ortaya çıkardığı bir anlama dönüşmüyor. Evet öyle. Ama bu anlam tabii ki sanatsal bağlamda o performatif sanatlar bağlamında e, bir noktada duruyor. Yoksa şimdi bunu bir e, Rembrandt'ı getirsen, göstersen işte o performans sanatçısı Kare filminde vardı ya, Kare filminde bir adam çıkıyor böyle e, maymunsal, ilkel hareketler yapıyor, şiddet gösterileri falan yapıyor falan. Hatırladınız mı bilmiyorum. Öztürk'ün o Kare filminde. Aslında orada da <clears throat> hatırlayacaksınız izleyen arkadaşlarımız. Hani bu noktada bir e, insan bedeninin açığa çıkış biçimlerinin, değil mi? Biz e, sinematografik e, düzlemde zihnimizle etkileşime girmesinden bir sanata ulaşıyoruz. Bu tabii sinema sanatının kendine has e, hareket zaman, e, zaman imge gibi e, bloklarının zihnimizdeki e, karşılıklarına önemli olduğunu görüyoruz. Bir noktada tabii bizim için e, bundan daha önemli bir şey var. O da sanatsal teorik bağlamda ya da işte sanat eserinin e, insanlığın diyelim ki geldiği iki bin yirmi üçün e, bu döneminde e, eğer devam eden bir şiir varsa, hani kitapta belirtiyor ya işte e, insan bedeni bir noktada sırf cinselliğe dönüşmüş mü? Evet, bu tartışılabilir. Hani bir noktada bir kayıtsızlık hali, bir noktada işte arzuların, tutkuların olmadığı bir ifadesizlik biçimine dönüşmesi de insan sonrası bir e, sanata, insan bedeninin e, insan bedeni sonrasına doğru evrildiğine dair e, be, e, beynimizde değişik böyle e, kıvılcımlar çaktırıyor. Yani biz şunu ifade edebiliriz. Belki kitapta bu yok ama e, ben buradan hareketle, kitaptan hareketle bunu söylüyorum. Biraz daha ileri götürüyorum belki radikal bir biçimde. Diyorum ki artık insan bedeni ifadenin dadaistik ya da işte dışa vurumcu ya da başka e, sanat ekolleri bağlamında değil. Daha farklılığı, hani e, Deleuze'ün sık sık vurguladığı farklılığı açığa çıkarmak bağlamında bir noktada ifadesizliği, bir noktada işte insan bedeninin tamamen nötrleştiği, bedenin bedenselleştiği, hani biz bunu daha yaşamıyoruz ama <laughs> bilmiyorum yaşayacak mıyız? Bedenin bedenselleştiği, daha da bedenselleştiği ve bir, bir noktada onun belki de e, toplumsal, kültürel ve tarihsel arka planından tamamen tecrit edildiği, soyutlandığı, bağının tamamen koparıldığı bir insan bedenine dönüştürüldü. Saf bedene diyebilir miyiz bilmiyorum. Tartışılır bunlar. Aklıma geldi söylüyorum. Saf, arı, katışıksız bedene mi ilerliyoruz? Ha, burada tabii ki şu da gündeme geliyor. Ee, makina beden. Hani kitapta da bir, biraz bahsetmişti bakmışsanız. Makina bedene. Hani bazı e, ressamlar bunu ifade ediyor. Şairler mesela ifade ediyorlar. Makine beden.
Şimdi burada ifadesiz, ruhsuz, zihinsiz, duygusuz, algısız, saf, materyal olan bedene evrilme insanlık için belki de bir kırılma noktası, kopuş, bir ben karamsar olmak istemem ama e, olumsuzlanacak bir evreye mi ilerliyor? Bunların tartışılması gerekir diye düşünüyorum. Son olarak insan bedeninin geldiği e, felsefe sanat üzerinden belki ya da görsel bedenin açığa çıkarttığı beden algıları, düşünceleri, duygular üzerine bugün kısa bir müzakere yapmış olduk. Kitabın temel argümanları üzerinden gitmeye çalıştık. E, bu noktada sorunuz ya da işte söyleyeceğiniz bir düşünce varsa buyurun arkadaşlar. Peki, yok herhalde. Ee, burada bitirelim o zaman. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, katıldınız buraya ve e, belki de insanların içerisinde kendilerini ayırt edemedikleri bir bütünün, bir e, ne diyelim Zeitgeist gibi, bir zaman ruhu gibi bir durumun, insan bedeninin geldiği noktanın e, çok önemli bir aşamasını konuştuk. E, bundan e, bağımsız kalamaz insan. Yani bundan azade kılamaz kendisini, ayrı kılamaz. Bu düşünceler herkesi bugün etkiliyor. Camideki vatandaşı da etkiler, kilisedeki vatandaşı da, e, ateist kilisesinin içindeki, <laughs> kilise dedim bak, demek ki ateistler de inanıyor gibi geliyor. Ateist derneklerin içerisindekini de etkiler. Herkesi bu beden ve algıları, Zeitgeist bağlamındaki yeri, konumu, zaman ruhundaki insan bedeni e, hep, hepimizi etkiliyor arkadaşlar. Ha, bunlar düşünecek insanlar lazım. Sinemada, sanatta, takip edecek, felsefede, düşüncede. E, zaten düşünce buralardan evriliyor, akıyor, gidiyor. E, ben buradaki şanslı azınlıkla beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. E, diğerleri de kendileri düşünür artık e, ya da düşünmezler. İnsanlar düşünmeden de ölebilir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Selamlar. Kendinize iyi bakın. YouTube'daki bizi takip eden arkadaşlara da çok selamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.